Bir gün Mert adında bowling'e saplantılı bir çocuk vardı ve vaktinin çoğunu salonda geçirirdi. Mert yanına arkadaşını alarak bowling oynamaya gitti. Saat oldukça geçti ve salona vardıklarında mekan tamamen boştu. Yalnızca en sondaki kulvarda tek başına atış yapan bir adam vardı. Mert ve arkadaşı ayakkabılarını ve toplarını alıp kendi kulvarlarına doğru yürüdüler. Mert'in arkadaşı birden tuvaleti kullanması gerektiğini söyledi ve hemen geleceğini belirtti. Mert birkaç dakika arkadaşını bekledi. Ardından salonda tek başlarına kaldıklarını fark etti, en sondaki adam gitmişti. Mert, koca salonun artık tamamen kendilerine ait olduğu düşüncesiyle aşırı mutlu oldu. Ancak yirmi dakika geçti ve Mert'in arkadaşı hala tuvaletten dönmemişti. Mert, arkadaşını kontrol etmek için tuvalete gitti ama arkadaşı orada yoktu. Mert tuvaletten çıktı ve daha önce en sonda gördüğü adamın geri döndüğünü fark etti. Adam, elinde toptan hiç de topa benzemeyen bir şeyle atış yapıyordu. Mert yaklaştı, daha yakından baktığında neredeyse bayılıyordu. Korkunç bir gerçekle yüzleşti. Adam, az önce tuvalete giden arkadaşının kesik başıyla bowling oynuyordu.